Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün biraz sıkıntılı ve uç bir konu hakkında konuşacağız. Ama sizden ricam şu. Ön yargısız bir şekilde sonuna kadar dinleyin ve söyleyeceklerime kulak verin. Bu sokak hayvanları konusunda biraz konuşmak istiyorum. Bize yansıyan olaylarla gerçekte olanlar tamamen alakasız. Konuşmamda bütün hayvan derneklerine ithafen konuşmuyorum. Sadece art niyetli hayvanları kullanan, çıkarcı olan kesimden bahsediyorum. Hayvanlarla aynı toprağı, suyu, havayı bu ülkede eşit olarak paylaşıyoruz. Buna kimsenin itirazı yok. Dünyada da bizim millet kadar hayvanlara merhametli davranan çok az insan topluluğu vardır. Ama fare katliamlarımız buna tabii ki de dahil değil. Bunu neden söylüyorum biliyor musunuz? Çünkü sadece işimize gelen hayvanlar için hayvan hakları var. Bu haklar fareler, sıçanlar ve yılanlar için kesinlikle yok ülkemizde. Yani kediler, köpekler hariç diğerleri geberebilirler, sorun değil. Siz İstanbul'un göbeğinde insanları parçalayan saldırgan bir timsah sürüsünü öldürseniz hiç kimse çıkıp da bunu ne yaptınız diye sormaz, hatta sizi kahraman ilan ederler. Niye? Çünkü sadece işin ucu kendimize dokunmadığı sürece hayvan hakları koruyucusuyuz. Sizin bu düşünceniz fare ırkında, timsahta veya aslan gibi ırklarda nasıl geçerliyse köpeklerin içindeki hayvanlıktan çıkmış insan azmanı bazı köpek ırkları içinde geçerlidir. Bugüne kadar ılımlı ve sevecen hayvanların sokaklarda bol bol olmasının sebebi insanlığın saldırgan olan hayvanları eleyip, kısırlaştırıp veya yem vermeyip bölgeyi terk etmesini sağlamasıdır. Bu şekilde yapay seçilimle bu hayvanlar bu hale geldiler. Bu sayede bu yırtıcı hayvanlar bizi gördüklerinde kuyruk sallayıp kendini sevdirmek için türlü türlü numara yapan türlere dönüştüler. Çünkü insanlar bu hayvanları sevdiler, yem verdiler, yavrularına da sahip çıktılar. Bunun sonucunda da bizimle beraber yaşayan bu hayvanlar yırtıcı ve uyumsuz olanlara karşı baskın bir nüfus haline geldi. Şu an medyada pompalanan hayvan seviciliği tamamen yapay ve sahte. Bağış toplayıp mahallelere kedi köpek maması dağıtan herkese güvenmeyin. Birçoğu cebini doldurma peşinde ve bunu yaparken de senin benim gibi hayvan severleri kullanıyorlar. Bizim buraya sürekli gelen kedilere köpeklere mama bırakan bir kız vardı. Ben de dedim hani kız hep cebinden alıyor. yirmi otuz ben de bir şeyler verim. Kıza biraz katkım olsun. Kız dedi ki yok, bana mamayı veriyorlar, ben hayvanlara yardım olsun diye dağıtıyorum. Bak, kızın yaptığı hareket çok insani ve onurlu bir davranış. on numara bir iş yapıyor. Ama işin gerçeği bu değil. Bu tür insanların hayvanlara karşı olan iyi niyetlerini, saf duygularını kendi ceplerini doldurmak için kullanacak kadar aşağılık insanlar var arkadaşlar. Şimdi o kız üniversite öğrencisi. Sen zaten bağışlarla mama parasından fazlasını topluyorsun. E niye kızın hakkını vermiyorsun, bu iyi niyetini kötüye kullanıyorsun? Benim böyle bir bağış kampanyam olsa hayvanlara karşı bu kadar iyi niyetli olan, ön saflarda yazın otuz beş derecede kışın eksi on derecede sıcak soğuk demeden kafasına güneş geçerek kaplara su ve mama dolduran bu insanlara o gün hak ettiği günlük yömyesini istemese de zorla veririm.
Bak bu parayı alsın, İsterse o parayla başka hayvanlara yardım etsin, kendi bilir. İsterse veteriner masraflarını falan ödesin. Ama bu fedakarlığı yaparak o parayı bu dünyada en çok hak eden kişi bu yardımsever insanlar. Tepedekiler için durum çok farklı. Benim bildiğim kadarıyla bağış toplayıp hayır yapan derneklerden vergi alınmıyor. Bu hayvan dernekleri o kadar çok suistimal ediliyor ki bir tanesinin yönetici kadrosuna bu konuştuklarımızı sormayı bir deneyin bakalım ne cevaplar alacaksınız. Bakın olmaz demeyin. Bu ülkede dernek açıp şehitlik makamını sömürüp şehit ailelerini dolandıracak kadar aşağılık namussuz insan müsveddeleri var. Açın haberlere bakın inanmıyorsanız. Maalesef ki bu dünyada saldırgan, uyumsuz köpekler olduğu gibi böyle aşağılık ve topluma uyumsuz köpek kadar değeri olmayan insanlar da var. Bütün derneklere ithafen konuşmuyorum. Şimdi size bir tanesinin skill'lerini söylüyorum. Feminist aktivist, kadın hakları, hayvan hakları, L G B T İ plus savunucusu. Yani kadın nerede sömürülecek bir şey var üstüne sülük gibi yapışmış. Sanırım Türkiye'de fazla zenci yok diye Black Lives Matter falan yazmamış. E şey yapsaydınız keşke. Ülkemizde esmer çok ya. Esmer Life Matter yapsaydınız veya Brown Life Matter falan yapsaydınız oradan da bir şeyler gelirdi, üç beş yolunuzu bulurdunuz. Veya Türkiye'de yaşayan zenciler aşırı azınlık diye ortalığı birbirine katsaydınız, protesto falan yapsaydınız. Hani Amerika'da azınlık, hayır Türkiye'de daha azınlık, hayır burada daha, sonra bir de şehirlere bölünün. Bu şehirde daha azınlık, bu şey, sonra mahallelere falan. Yani sonuna kadar sömürün. Haklarını da full vereceksiniz ama. Her şey yani ne isterse. Dön arkanı dönüyor. Ne diyorsa yapmak zorundasın. Asla itiraz edemezsin. Çünkü azınlığın da azınlığı. Yanlış anlaşılma olmasın. Bunlar aynı demo oyunlarda olduğu gibi deneme amaçlı temel komutlardır. İşte otur, kalk, eğil, ağzını aç, kapat gibi falan. Neyse devam ediyorum. Bu yollarla ceplerini dolduran mafyavari insanlar var ve üstlerine geçirdikleri kılıftan dolayı kimse bir şey diyemiyor, ardını arkasını araştıramıyor. Çünkü bunlara bir şey dediğiniz zaman gerçek hayvan savunucularının arkasına saklanıyorlar. Hayvan severleri kendilerine kalkan olarak kullanıyorlar. Mafya dediysek de mafya sadece kıllı mıllı göbekli kel dayılardan olmuyor. Topuklu ayakkabı, yırtmaçlı mini silikonlu rujlu kadınlardan da mafya babası oluyor. Açın internetten kedi köpek mamalarının fiyatlarına bir bakın bakalım. Veya deneme amaçlı toplu alış satış fiyatlarını sorun. Alış satış arasındaki karları bir görün. Bir de işin vergi kısmı var. Oraya girmiyorum zaten. Çünkü bu dernekler kar amacı gütmeyen bağış dernekleri, yardım dernekleri olduğu için. Neyse anlayan anladı. Mamaları toplu olarak alıp kendisine satıyormuş gibi gösteren bir dernek yakalandı ve ifşa oldu. Az önce bayanlara mafya babası dedik ya, feminist aktivist artı dokuz teyzeler şimdi kudurmuştur. Söz veriyorum bundan sonra sadece mafya bayanı diyeceğim. Mafya babası demeyeceğim kadınlara. Sokak köpekleriyle ilgili toplama uygulaması başladıktan sonra kimlerin ne tepki verdiğini gördük. Ve bu tepkilerin bazıları çok çok garip. Bir hayvansever olarak ben bu uygulamayı destekliyorum ve kararın alınmasına çok sevindim.
Emin Çapa'nın konuyla ilgili yaptığı haberi izlediniz mi? Adamın bir tek dizlerinin üstüne çöküp bacaklarına vura vura ağıt yakmadığı kaldı canlı yayında. Abi sen ne haber yapıyorsun? Nasıl bir kafayla bunları söyleyebiliyorsun? Olaylardan hiç haberin mi yok? Habercisin, haberleri falan da sunuyorsun. Ölen insanlar belli. Parçalanan çocuklar belli. Bir panikle yola atlayıp arabanın altında kalanlar belli. Sen görmüyor musun bunları? Bu hayvanlar dışarıda kışta kıyamette eğer biz bakmazsak bakıma muhtaç ve açlıktan sefil durumdalar. Biz bakmazsak açlıktan ölecekler. Hiçbir şekilde yemek, sağlık ve veteriner hizmeti alamıyorlar sokaklarda. Bizim evin burada iki üç tane uysal dünya tatlısı köpek var. Hepsi de tanıdık. Mahallemizde kedi popülasyonu çok fazla. Hepsi birlikte bir gölgede sorunsuz bir şekilde uzanıp uyuyorlar. Bu çakma hayvanseverlerin bir de şeyi muhabbeti var. Sen hayvansever değilsin, kedi seversin. E geri zekalı, sen neysin o zaman? Sen de fareleri, kunduzları zehirleyip kafalarını taşla ezerek öldürüyorsun. Fare kapanı kuruyorsun her yere. Bu hayvanlarla biz aynı dünyayı, aynı şehri paylaşmıyor muyuz? Fareler kemirgense, zararlıysa vahşi kurtlardan gelen köpekler gibi evcilleştirelim. İnsanlarla uyumlu yaşayan, kendilerini sevdiren fareleri ayıralım. Sonra onlarla uyumlu yaşayalım. Bunu kabul edecek misin sen? Ne saçmalıyorsun? O zaman sen de hayvansever falan değilsin. Benim görüşüm net olarak şudur. Türkiye'de çok çok fazla sokak hayvanı var. Bu hayvanları barınaklara falan sığdıramayız. Ayrıca barınaklar da çok çok kötü durumda. Bence çok büyük bir araziyi kapatalım. Topladığımız hayvanları bu alana kısırlaştırıp tedavilerini, aşılarını yaptıktan sonra birer tane hayvan kimliği vererek bırakalım. Bol bol kulübeleri, yuvaları ve yemleri olsun. Bu alanlar için foundation'lar açalım, hesaplar açalım. Devlet direkt buralara aktarılacak bağışlar toplasın. Bu hayvanlar yaşamlarının sonuna kadar burada hiçbir sıkıntı çekmeden eğlenerek mutlu bir şekilde diğer hayvanlarla sosyalleşerek yaşasınlar. El altından ve pet shoplarda kedi köpek satışlarını gerçek manada yasaklamamız lazım. Şu an sözde yasak. Sahiplendirme ilanlarına bakıyorsun. Bugüne kadar harcadığı mama parasını istiyor senden. El altından bu hayvanları bu şekilde satıyorlar. Peki bunu nasıl engelleyeceğiz? Zabıta veya polis kıyafetleriyle baskınlar yaparak değil, gerçek hayvanseverlerle çalışarak engelleyeceğiz. Biz bunu teklif ettiğimizde bunu yapmak için can atan on binlerce insan buluruz. Hayvanseverler kişiyle irtibat kuracak, bu görüşmeyi sesli görüntülü kayıt altına alacak. Eğer sahiplendiren şahıs para istiyorsa, mama parası istiyorsa ağır cezai yaptırımlarla karşı karşıya kalacak ve sözde yaptırımlar olmayacak. Cezalar gerçek manada uygulanacak. Bu köpek dövüştüren, insanların üstüne köpek salan veya hayvanına sahip çıkmayanların hepsinin hayvanlarına devlet tarafından el konulacak. Bu konuda insanların gözünün yaşına bakmak gibi bir şansımız yok. Çünkü biz bu konuda taviz verirsek masum insanların yaşam haklarını gasp etmiş oluruz. Asla taviz veremeyiz.
Bu hayvanlar bilinçli olarak böyle yetiştiriliyor. Küçüklüklerinden itibaren insanlara, kendi türlerine ve diğer türlere nefret içinde yetiştiriyorlar. Daha da azılı olsunlar diye bu hayvanları demir sopalarla dövüp karanlık yerlerde günlerce bekletiyorlar. Bilinçli olarak canlı tavukla, bıldırcınla, tavşanla besliyorlar. Bu hayvanların hepsine devlet tarafından el koyulacak. Gerekli olanlar da uyutulacak. Bakın arkadaşlar, bu uyutma konusu da çok kritik bir konu. Ben size şunu söyleyeyim. Bizim burada çok sevimli, insancıl bir köpek var. Ben bu hayvanın uyutulmasına gerekirse mahkemeye başvurur, yine engel olurum. Ama sokakta yağmur, dolu altında, çamurda kalmasına da içim el vermiyor. Bu hayvanın barınağa gitmesini ve düzgünce yaşamasını isterim tabii ki de. Ama sokaklarda insanlara, çocuklara saldıran, doğru ve dolaylı yollardan ölümüne sebep olan tüm hayvanların da uyutulmasına tam destek veriyorum. Yani haberleri araştırıyorum, yaşanan olayların haddi hesabı yok. Çocuk köpekten kaçacağım diye yola fırlıyor, arabanın altında kalıyor. Ya ölüyor ya sakat kalıyor. Ve bu olay onlarca kez yaşanmış. İnsan parçalayan köpekler. Kadın sürekli mama verdiği bir köpek topluluğu tarafından parçalanarak öldürülüyor. Ve bu durumları kullanıp hala karşı çıkanlar var. Akıl alır gibi değil yani. Alacaksın o artı dokuz savunucu teyzeyi, savunduğu köpek çetesiyle beş dakika boyunca yalnız bırakacaksın. Ondan sonra canlı yayında soracaksın. Size saldırıp öldürmeye mi çalıştılar yoksa oyun mu yaptılar? Elinde yüzünde yüz yirmi tane dikişle açıklama yapsın ondan sonra. O da sağ kalırsa. Eğer bu hayvanlarla sokakta birlikte yaşamak istiyorsak, nasıl insanların içindeki azılı kişileri, katilleri ıslah veya idam ediyorsak, toplumdan eliyorsak, bu yapay seçilimi sokak hayvanları için de yapmalıyız. Kötü niyetli ve kötü huylu, insanlarla, insan çocuklarıyla, toplumuyla yaşamaya elverişsiz, uyumsuz olanları sokaklardan eleyelim, kalanları da kısırlaştırıp iyi şartlar sağladıktan sonra sahiplendirelim. Şöyle bir uygulama da yapılması lazım. Hayvanları topladığımız alanlara insanların gelip hayvanlarla oynayacağı, onları besleyeceği parklar yapılmalı. Ve isteyen kişiler bu hayvanları satmamak, sokağa geri bırakmamak ve iyi şartlarda bakmak suretiyle sahiplenebilmeliler. Nadir ve değerli türleri de ya sırası gelen kişiye sırasına göre veririz ya da noterde çekiliş yaptırarak adil bir şekilde sahiplendiririz. Hem insanların saldırıya uğraması hem de hayvanların kötü şartlarda sokaklarda yaşaması benim içime sinmiyor. Tabi bir de hayvanları kötüye kullanıp ceplerini dolduranlar var. Onlar tespit edildiğinde bugüne kadarki tüm yolsuzlukları faizleriyle kendilerinden alınıp hayvan barınaklarına bağışlanmalı ve bağış yapan kişiler de bu kişilere karşı bilinçlendirilmelidir. Yani bu konuda daha konuşacak çok şey var.
Ben hayvanları eve kapatmayı da doğru bulmuyorum. Bu zaten onların doğasına aykırı. Mesela çok sıkı tasmalar takıyorlar. Hayvana tasmayı takıyorsunuz. Hayvan ilk önce huylanıyor, daha sonra alışıyor diyorsunuz. Ama gerçekte olan bu değil ki. Siz onu çıkartmadığınız sürece hayvanın yapacağı bir şey yok. Hayvan bu tasmayı boynunda istemiyor. Ama siz onu çıkartmadığınız sürece elinden gelen bir şey olmadığı için bu duruma alışmak zorunda. Benim beslediğim kedi hem sokak hem ev kedisiydi. Akşamüstü kapıya gelir miyavlardı, içeriye alırdık. İsterse aşağıda yatsın diye aşağıda da evi vardı. Sabah yemeğini yer, aşağı iner, ortalıkta gezinir. Millete kendini sevdirir, kedilerle köpeklerle oynar. Akşam da geri gelirdi. Beş sene bu hayvan krallar gibi mutlu mesut yaşadı. Ondan sonra ömrü bitti, öldü. Bu konular sandığınız gibi değil arkadaşlar. Kimseye güvenmeyin. Ardını arkasını mutlaka araştırın. Haberlere inanmayın, kendiniz araştırın. Bu konularda türlü türlü numaralar dönüyor. Dikkatli olun diyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.